Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki Karabağ Savaşı'nda İran'da Türklerin yoğun olduğu Erdebil kentinde Azerbaycan'a destek için düzenlenen gösteri sırasında gözaltına 12 Türk alınmıştı. İran'da o Türklere 7 ay 16 gün hapis cezasıyla kamu düzenini bozmaktan 74 kırbaç cezası verildi.
Bu aktivistlere aslında bir sene bundan önce 44 günlük Karabağ Savaşı sırasında İran Türklerinin Azerbaycan'a destek yürüyüşü düzenlediği sırada gözaltına alınmışlardı. Fakat bir yıl sonra mahkemenin karara bağlanması son derece anlamlı. Bunu İran defalarca yapıyor. Geçmişte de benzer uygulamalara şahit olmuştuk. Şöyle ki aktivistleri bir baskı uygulamak için, aktivistlere bir baskı uygulamak için ve bu baskını zamana yaymak için yargı kararlarını uzun bir süreye yayıyor. Böylelikle aktivistleri asılı hale getirerek, yani sürekli bir baskı uygulamaya çalışıyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde veya aylarda yine de aynı dosyadan, açık tutulan, ısrarla açık tutulan dosyadan tekrar yine de Türk aktivistlerine hapis veya benzeri cezalarla karşılaşabiliriz. Çok önemli bir meseleye temas ettiniz. İran ve Azerbaycan arasındaki artan bu gerginlik döneminde düzenlenen bu hapis cezası İran'ın adeta kendi vatandaşlarından intikam aldığını gösteriyor. Bunu da yine de biz geçmişte de şahit olmuştuk. Yani anlaşılan İran İslam Cumhuriyeti dış politikasında, bölge ülkelerle rekabetinde, sürtüşmesinde baş edemeyince elini içerideki vatandaşlarına uzaltarak, yükselterek toparlamaya çalışıyor.